yirmi yedi Nisan. Doğa hükmünü sürdürürken sürekliliği esas alır. Etkileşim olmadan değişim olmaz. Eğer dualarla olayları değiştirmek mümkün olsaydı öyle bir karmaşa yaşanırdı ki Tanrı'nın tanrısallığı bile içinden çıkamazdı. Her isteyen istediği kadar altına sahip olsaydı altının bir değeri kalmazdı. Duayla Amerika'ya başkan olunsaydı kim istemezdi ki? Evrensel kuralları kendi beklentilerimize göre değişmesini istemek yerine akışa uyum sağlamak gerçekçilik olur. Anadolu'da anlatılan bir mesel vardır. Tam da buraya denk geldiği için paylaşmak istiyorum. Adamın birinin üç kızı varmış. Evlenince üçü de farklı yerlerde yaşamaya başlamışlar. Bir süre sonra adam kızlarını görmeye gitmiş. İlk kızının kocası çiftçiymiş. Babasının nasılsın sorusuna iyi olduğu yanıtını vermiş. Bol mahsul almak için yağmur beklemekten başka sıkıntıları yokmuş. Allah gönlünüze göre versin deyip öbür kızını görmeye gitmiş. O da iyiymiş ama kocasının yaptığı çömelekler kurumadan yağmur yağmasın diye dua ediyormuş. Ona da aynı dileği dilemiş adam. Üçüncü kızının terzi olan kocası herkes çok mahsul alsın, çok para kazansın, giyime harcama yapsın diye dua ediyormuş. İş çoğalınca kocasına yardım etmesi gerekeceği için evin işleriyle fazlasıyla yorgun düşen kadın tersini diliyormuş. Adam onlar için de aynı dilekte bulunmuş. Allah gönlünüze göre versin. Sence hangisinin duası kabul olmalı? Neden?